MasterChef Türkiye iki bin yirmi beş sezonunda performansı, mutfaktaki disiplini ve sergilediği tavırlarla dikkat çeken isimlerden biri olan Çağatay Doğanoğlu'nun son bölümlerde ekranda yer almaması izleyicilerin gözünden kaçmadı. Programı yakından takip eden seyirciler bir anda ekranlarda görünmeyen Çağatay'ın akıbetini merak etmeye başladı. Sosyal medyada kısa sürede Çağatay elendi mi, MasterChef'ten ayrıldı mı, yarışmadan çekildi mi gibi sorular gündemin merkezine yerleşti. Son günlerde MasterChef Türkiye gündeminin en çok konuşulan konularından biri haline gelen bu durum izleyiciler arasında ciddi bir kafa karışıklığı yarattı. Çünkü yarışmada genellikle elenen isimler açık şekilde duyurulurken Çağatay'ın yokluğu herhangi bir eleme gecesiyle ilişkilendirilmemişti. Bu belirsizlik söylentilerin ve iddiaların hızla yayılmasına neden oldu. Bazı izleyiciler Çağatay'ın yarışmadan kendi isteğiyle ayrıldığını düşünürken bazıları ise perde arkasında yaşanan bir anlaşmazlık nedeniyle programdan çıkarıldığını iddia etti. Özellikle yarışmacının son bölümlerde hiç ekranda görünmemesi bu iddiaları daha da güçlendirdi. Ancak resmi bir açıklama yapılmaması merakı daha da artırdı. Tüm bu soru işaretleri devam ederken beklenen açıklama MasterChef Türkiye jüri üyelerinden Somer Sivrioğlu'ndan geldi. Somer Şef yarışma sırasında yaptığı kısa ama net açıklamayla Çağatay'ın elenmediğini ve yarışmadan ayrılmadığını ifade etti. Açıklamaya göre Çağatay Doğanoğlu yaşadığı bir sağlık sorunu nedeniyle yarışmaya geçici olarak ara vermişti. Bu açıklama hem izleyiciler hem de Çağatay'ı yakından takip eden hayranları için bir nebze olsun rahatlatıcı oldu. Çünkü birçok kişi genç yarışmacının performansının finale kadar uzanabilecek potansiyele sahip olduğunu düşünüyordu. Sağlık sebebiyle verilen bu ara yarışmacının tamamen elendiği ya da diskalifiye edildiği anlamına gelmiyordu. Çağatay Doğanoğlu'nun MasterChef Türkiye iki bin yirmi beş sezonunda bu kadar dikkat çekmesinin temelinde sahip olduğu güçlü mutfak altyapısı ve profesyonel geçmişi yer alıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelen Doğanoğlu, genç yaşına rağmen farklı coğrafyalarda edindiği mutfak deneyimleriyle öne çıkan bir aşçı olarak tanınıyor. Meslek hayatına ailesiyle birlikte özel şeflik yaparak başlayan Çağatay, daha kariyerinin ilk dönemlerinde disiplinli çalışmayı ve farklı mutfak kültürlerine açık olmayı benimsedi. Ailesiyle yürüttüğü bu süreç ona hem mutfakta organizasyon becerisi kazandırdı, hem de birebir müşteri beklentisini yönetme deneyimi sundu. Kariyerini Türkiye sınırlarıyla sınırlamak istemeyen Doğanoğlu, ilerleyen dönemde yurt dışına açılarak kendini geliştirme yolunu seçti. Afrika kıtasında Liberya'da bulunan bir maden kampında görev alması onun kariyerinde önemli bir dönüm noktası oldu. Zorlu koşullar altında çalışmak, sınırlı malzemelerle yaratıcı çözümler üretmek ve farklı kültürlerin damak zevkine hitap etmek Çağatay'ın mutfak bakış açısını derinleştirdi. Liberya'daki deneyiminin ardından Fransa ve Almanya'da Fine dining restoranlarda çalışma fırsatı bulan Çağatay Doğanoğlu bu süreçte gastronominin teknik boyutunu daha yakından tanıdı. Özellikle moleküler gastronomi, füzyon mutfak ve modern sunum teknikleri üzerine yoğunlaşarak kendini geliştirdi. Aynı zamanda Türk mutfağını bu modern tekniklerle birleştirmeyi hedefleyen bir yaklaşım benimsedi. Bu birikim MasterChef Türkiye mutfağında da kendini net şekilde gösterdi. Yarışmada sergilediği sakin, kontrollü ve planlı tavırlar hem jüri üyelerinin hem de izleyicilerin dikkatini çekti. Stres altında bile panik yapmaması, eleştirilere açık olması ve geri bildirimleri hızlı şekilde uygulaması onun profesyonel duruşunun bir yansıması olarak yorumlandı. Çağatay Doğanoğlu'nun MasterChef yolculuğu aslında iki bin yirmi beş sezonuyla başlamadı. Genç aşçı ilk kez iki bin yirmi dört sezonunda MasterChef Türkiye sahnesine adım attı. Ancak o sezon hazırladığı barbun balığı tabağında yaşadığı teknik bir hata onun yarışmaya erken veda etmesine neden oldu. Bu erken eleniş Çağatay için büyük bir hayal kırıklığı olsa da aynı zamanda önemli bir ders niteliği taşıdı. iki bin yirmi dört sezonunun ardından mutfağa daha sıkı sarılan Doğanoğlu, eksiklerini gidermek ve kendini geliştirmek için yoğun bir çalışma sürecine girdi. iki bin yirmi beş sezonuna yeniden başvurduğunda ise bu kez çok daha hazırlıklı olduğu net bir şekilde görüldü. Eleme turlarında Tayland mutfağından hazırladığı Tom Yum Goong çorbası onun dünya mutfaklarına olan hakimiyetini gözler önüne serdi. Bu tabak sayesinde bir üst tura yükselen Çağatay, jüri üyelerinden aldığı olumlu geri dönüşlerle yarışmada kalıcı olabileceğinin sinyallerini verdi. Takım oyunlarında gösterdiği uyum, bireysel etaplarda sergilediği teknik başarı ve lezzet dengesi onu sezonun dikkat çeken isimlerinden biri haline getirdi. Yarışmanın ilerleyen aşamalarında üç jüri üyesinden de onay alarak ana kadroya girmeyi başaran Çağatay Doğanoğlu, izleyici nezdinde de güçlü bir destek kazandı. Sosyal medyada hakkında yapılan yorumlarda genç yaşına rağmen olgun duruşu ve profesyonel yaklaşımı sıkça vurgulandı. Özel hayatını göz önünde yaşamayı tercih etmeyen Çağatay, yarışma boyunca kişisel yaşamına dair detayları paylaşmamayı seçti. Bu tavrı onu magazin gündeminden uzak tutarken mutfaktaki performansının ön plana çıkmasını sağladı. Yarışmada daha çok yaptığı tabaklar, teknik tercihleri ve mutfaktaki disiplinli duruşuyla konuşuldu. Son bölümlerde yaşanan sağlık sorunu nedeniyle yarışmaya ara vermesi, onun bu istikrarlı çizgisinin bir süreliğine kesintiye uğramasına neden oldu. Ancak Somer Şef'in yaptığı açıklama, Çağatay'ın MasterChef serüveninin henüz tamamen sona ermediğini gösterdi. Bu durum izleyiciler arasında Çağatay geri dönecek mi sorusunu da beraberinde getirdi. MasterChef Türkiye iki bin yirmi beş sezonu yalnızca yemeklerin değil, yarışmacıların kişisel hikayelerinin de ön planda olduğu bir sezon olarak ilerliyor. Çağatay Doğanoğlu'nun yaşadığı bu geçici ayrılık da sezonun en çok konuşulan başlıklarından biri haline gelmiş durumda. İzleyiciler genç aşçının sağlığına kavuşarak yeniden mutfağa dönmesini ve yarışmaya kaldığı yerden devam etmesini umut ediyor. Çağatay'ın MasterChef yolculuğu birçok kişi için pes etmemenin ve ikinci şansların önemini anlatan bir hikaye olarak görülüyor. iki bin yirmi dörtte yaşadığı erken veda, iki bin yirmi beşte gösterdiği güçlü dönüş ve şimdi yaşadığı sağlık molası onun kariyer yolculuğunun önemli parçaları olarak değerlendiriliyor. MasterChef Türkiye mutfağında her sezon farklı hikayeler yazılırken Çağatay Doğanoğlu'nun hikayesi de izleyicinin hafızasında yer etmeye devam ediyor. Yarışmaya geri dönüp dönmeyeceği, performansını nasıl etkileyeceği ve sezonun ilerleyen bölümlerinde nasıl bir yol izleyeceği ise şimdiden büyük bir merak konusu haline gelmiş durumda. MasterChef Türkiye'de yaşanan tüm gelişmeleri, yarışmacılarla ilgili son bilgileri ve mutfakta yaşanan perde arkası detayları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Burada sadece bölümlerde gördüklerini değil, ekranlara yansımayan kulis bilgilerini ve izleyicilerin merak ettiği soruların yanıtlarını da senin için derliyoruz. Eğer MasterChef iki bin yirmi beş sezonunu yakından takip ediyor, favori yarışmacılarınla ilgili en güncel haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan doğru yerdesin. Videoyu beğenerek bize destek olabilir, yorum yazarak düşüncelerini paylaşabilirsin.